Saygıdeğer Demir Çoker sayfası takipçileri, yeni bir maç vloguyla yeniden karşınızdayım arkadaşlar. Bugün nereye mi gidiyoruz? Vodafone Park'a gidiyoruz. Ampute milli takımımız Özbekistan'ı Vodafone Park'ta konuk edecek. Maçın başlamasına yaklaşık bir buçuk saat var. Şimdi Marmaray İstasyonu'ndayız. Bugün günlerden yedi Ekim iki bin yirmi iki Cuma günü arkadaşlar. Pazar günü final oynanacak ve Türk Telekom Stadı'nda yapılacak final. Ama maalesef ben gidemeyeceğim. Niye? Çünkü aynı gün ve aynı saatte Fenerbahçe Karagümrük maçı var. Ondan dolayı ben bu yarı finale gidip değerlendirmek istedim. Tramvaydan iner inmez koştum. Maça beş dakika geciktim.
Vur! Ay!
Abi selamlar.
Selamlar kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. İyidir, sen nasılsın abi?
Vallahi olsun. Maça geldik, sen biraz geç geldin. Bir tane gol attırıyorum. Vur! İşte bu! Dakika bir gol bir, dakika bir gol bir. Bir bir. Şuna bak, çıldırdı. Delirdi beni. Olsun, bence bu maç banko yedi sıfır biteceği için göreceksin. Özbekistan gol atma şansı yok bu arada. Çok kötüler yani.
Abi zaten rahat şampiyon oluruz ya.
Aynen, aynen öyle.
Yapmadığımız şey değil yani sonuçta.
Aynen öyle. Pazar günü e, Nef Stadyumunda inşallah bu takım şampiyon olacak.
Isınan oyuncularımız arkadaşlar.
Number seventeen. Çıkan oyuncu on bir numara Ömer Güleryüz, giren oyuncu on yedi numara Savaş Kaya.
Abi golü. Gol! Gol! Bravo kale, bravo. Kale. Bravo. Helal olsun be. Bir sıfır öne geliyor.
Evet arkadaşlar, ilk yarı sona erdi şu an. İlk yarının sonucu Türkiye bir, Özbekistan sıfır. Gerçekten göz açtırmıyoruz hiç Özbeklere. Milli takım Dünya Kupası şampiyonluğunu kesinlikle hak ediyor arkadaşlar. Fransa maçındaki gibi üç sıfır biter maç. Ve yağmur da şiddetini arttırmış durumda. Görüyorsunuz işte.
Ah be. Geliyor, geliyor, geliyor. Araya ay. Uy. Abi az yavaş ver be. Ver sana aynen. Sık. Abi vur. Ay.
Saldır milli takım oley. Saldır milli takım oley. Saldır milli takım oley.
Ay pasa bak rövaşata. Hey.
Oğlum bak. Adam. Oy! Sık! Penaltı! Hey! Var asisti! Hey! Heyecanlı hadi be! Gerçek bir dokuz numara olduğunu göster! Oley oley oley! Şampiyon Türkiye! Oley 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 oley!
Ale ale ale.
İkinci yarının sonuna en az üç dakika ilave.
Özbekistan savunma yeni açısından iyiler ama hücumsal açıdan kötüler. Arkadaşlar göz açtırmadık resmen. Birkaç defa geldiler ama hiçbirisinde sonuç alamadılar. Ve şu an Özbekleri yormaya çalışıyorlar dediğim anda güzel paslaşma, hadi lan. Kayma ya, sırası mıydı ya? İlk yarı bittiğinde de ilk yarı değerlendirmesi yapmadık. Çünkü değişen bir şey yok yani. Göz açtırtmadık, göz açtırtmadık, göz açtırtmadık Özbekistan'a.
Can beyaz be! Geçersin, geçersin. Sakin, sakin. Hala, hala, hala. Hey! Oley, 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 oley! Şampiyon! Türkiye! Türkiye!
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Güzel bir galibiyet gerçekten. Ben golü göremedim. beş dakika geç girdim stada maalesef. Yarı finaldeydik. Özbekleri yarı finalde eledik. Final Nef Arena'da olacak. Ben gidemeyeceğim ama Bilal abim gidecek. Onun kanalında Dünya Kupası finalini izleyebilirsiniz.
Dostlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Sakın ha sakın unutmayın. Beğeni demek videonun daha fazla önerilmesi demek. Desteklemek istiyorsanız videoyu beğenmeyi sakın ha sakın unutmayın diyelim.
Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek. Hoşça kalın Demir Çoker ailesi.